Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biraz kastı. Bugün sizlerle birlikte Heist Tycoon oynuyoruz. Biraz kastı ama niye ben de bilmiyorum. Alalım bir tane. Görevli. Hani görevlisi. Satın al çabuk. Tabancacı bir güvenlik görevlisi. Böyle arkadaşlar Heist Tycoon'da böyle yeni yeni şeyler alabiliyoruz. Böyle ne bileyim işte. Ya bankacılar şimdi geliyor bize soyguna. Biz de onlara bankamızı soydurtmamaya çalışıyoruz. Böyle bir Tycoon bilgisayarda çekiyorum biraz. Ve arkadaşlar bayağıdır video çekmiyorum. Bunu biliyorsunuz. Ya derslerden dolayı Allah'tan hocamız bize o kadar ödev vermiyor. Veriyor ama o kadar fazla değil. İşte bir de yazılar falan vardı işte. Ya falan filan. Sizin dediğiniz gibi sınav falan vardı arkadaşlar. O yüzden video falan çekemedim. Ama şimdi şansım oldu. Video çekmeye başladım. Arkadaşlar yine tek başıma çekiyorum. Şöyle halat engelleri falan filan. 130, 100 lira dekor. Dekor koyalım bir tane. Ya ben şunun ikisine 100 lira mı verdim? Yuh yani ne kadar az vermiş. Ve arkadaşlar soymaya çalışıyorlar ve biz de bunları engellemeye çalışıyoruz. Mesela yine geliyorlar. Yine korumaları lazım da niye bekliyorlar? Onu anlamadım. Neyse. Ha şey yapıyorlar. İlla bekleyecekler diye düşündüm. Doğru düşünmüşüm. Bu ne oğlum? Uzaylı şey takıp niye geldiniz? Bir tane geberttik. Biraz öldürdük. Cam alalım. Ne camıysa artık bu. Ben ne camı aldım? Kazıklandım mı az önce? Lan lan lan. Soyguncular var ya bütün paramı... Ya ben bunları dik koyuyorum. Adamlar deviriyor. Ne gerek var o zaman almaya? Soyguncular yaklaşıyor diyor. Evet geliyorlar orada topluluk birliği. Tındırıdın tıdıdın diye geliyorlar. Bu heykel mi? Heykeli çünkü soymuşlar yani. Bankayı soyuyorlar, heykeli de soymuşlar. Sık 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 sık. Ay öldüremediler. Para gelmiyor bana, para lazım. Aha 120 lira geldi. Şu sütunları alalım. Bu ne oğlum ya? 240 lira verdim bunlara. 2 milyon <laughs> verdim. Kazıkçı. Bunu kazıkladım.
Ama ben bir baskına gideceğim şimdi var ya. Ne oluyor falan filan diye. Bayağı şey aldım ama. Şaka değil. Halat engelleri. Şimdi bir şey diyeceğim. Ben bunu koyduğumda ne işe yarıyor bu? Ben onu anlamadım. Aa, dekorlara başlamayacağım. Şimdi şeyler almam lazım. Yeni şeyler. Nasıl denir bu? İşte yeni yeni adamlar alacağım. Vur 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 vur. Ya şu iki tane adamdan bir tanesini bile öldüremediniz. Hayret ya. O kadar sıkıyorsunuz tak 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 diye. Bir tane, aha polis. Polis direkt tutuklar ki ama. Mantıken. Tutuklar mı? Tutuklar. He. Ben yine buraya güvenlik görevlisi koydum bir tane. Polis varmış burada. Kapının önünde polis mi koy? 600 liraya. Bir 600 liram varmış. Bas parayı. Üf, arabayla gelmiş. Oğlum zaten polis tekte bir ezer bunları arabayla. Bitti. Bitti hadi. Hadi görüşürüz. İçeri yapacağım ben ilk önce. İçeri yapmam lazım. Neyse ama hemen devam edelim. Dın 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 dın. Öldürün oğlum, neyini bekliyorsunuz? 570 liram oldu. Hadi hadi bunlar kötü küçük bunlar, hadi öldür öldür öldür, aferin. Vur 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 vur. Ya abi hiçbir şey vuramıyor. Hiçbir şey yapamıyoruz. Hadi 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 hadi. Bu nasıl yükseltebiliyoruz bunu? Heh, yükseldi. Basını büyüteceğim dırr diye. Ama tabii ihlal eder. Paramı çalıyorlar. Nasıl böyle dalga gibi bitiyor mu? Oğlum dalga bitti dedi. 2 saniye sonra şey geliyor. Soyguncu geliyor. Buraya bayağı büyük. Buraya aslında arkadaşlar abone olup like atıp ve yorumlara istediğiniz oyunu yazın arkadaşlar. Bakın istediğiniz oyun yazın. Oyunu yazın arkadaşlar. Ben de bileyim bu oyunu istiyorlar işte. Bu oyunu çekmem gerekiyor. Ben de bileyim ve oyunu çekeyim arkadaşlar. Böyle koydum. Şimdi güzel bir şekilde çekeyim oyunu. Onu istiyorum. Ya ben 310 lira verdim şu dekorlara.
Bir tane daha mı dekor alacağım? Beni iyice dekor manyağı yaptınız ama. Dekor dekor dekor. Her tarafa dekor koyuyorum. Ne anlamı kaldı o zaman paranın yani. Mantıklı dedim, ne oluyor? Bir şey diyeceğim, baskın dedi. Baskın derken? Oğlum. Ben mi şu an easy'yim acaba? Adam hepsi niye hard? Ben easy'yim. Büyük ihtimalle ben easy'yim, bilmiyorum. Adamlar kapıda karşılanıyor polis tarafından. Ve bu güvenlik adamımız tarafından. Dang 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 diye sıkıyoruz. Arkadaşlar biraz daha oynayalım. Vur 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 vur. Arkadaşlar oyunun sesini kapattım. Ne olur ne olmaz diye. <laughs> Telif yeriz falan filan. Bir şey diyeceğim. Benim akıllım var diyecektim. Kasayı açabiliyormuşuz. Oğlum. Ya mantık var. Gelseler benim korumalar vursalar hiçbir şey yapamayacaklar. Mantıken de şey olacaklar. Düşecekler falan filan. Ne oluyordu onları hatırlamıyorum da. Oha 3000 lira istiyor. Toplantı alanı mı? Ben kapılara o kadar verdiysem içeriye... Zor. Oğlum ben içeriye o kadar para veremem. Ya çantaya 430 dolar veriyorum. Bu ne oğlum, bu Rolex çantası mı? Ben niye o kadar pahalıya veriyorum o çantayı? Ha bir şey diyeceğim. Ofis dedi, ofis bu mu? Ne güzel ofis bu abi. Hiçbir şey yok ofiste ya. Bir masa bir şey var. Kasa bile yok ya. Cama 330 lira istiyor. Ne güzel. Ne güzel abi ya. Tövbe. Para birikmiş, al şunu. Çanta. Ne güzel ya. Ne güzel Türkçe'ye çeviriyorsunuz ya. Şu masa, şu şey kanepeye diyelim artık. Şeye yani ben 310 lira verdiysem, 310 mu 430 mu böyle bir şey. Ya ben bitmişimdir yani. Kapı kapı. Oğlum ben kasayı mı tekrar yapıyorum? Kapılara niye 480 lira baydım ben? Tövbe ya.
Ben dekora 500, pardon 330 lira vereceğim dekora. Bir dekora 330 lira veriyorum ben. Ya benden başka bu kadar keriz biri yok ya. Ya başka ne alabiliyoruz oğlum? Hiçbir şey yok. İyi, savunma arabası alabiliyoruz. Halı mı? Allah'ım sen bana yardım et ya Rabbi. Şey, buyurun buyurun soyguncu beyler, buyurun buyurun, güzel gelin güzel gelin mi diyeceğiz biz? Güzel gelin hoş gelin. Allah'ım ya. Adamlara buyurun gelin mi diyeceğiz biz? Ne diyeceğiz? Oğlum bir bankaya asker bile geldiyse yani benim bankam devlet üstünde en iyi bankadır. Dünyanın en iyi bankasıdır. Oğlum ben bankamda asker çalıştırıyorum ya. Kaç? 1500 lira mı? Ay bana bir şeyler oluyor. Ay bana bir şeyler oluyor. 6000 lira sonraki tövbe. Tövbe de. Ne oluyor bana? Oğlum ne oluyor? Ay yemin ederim alacağım silahı elinizden bir geçireceğim şeylere. Tövbe yarabbi bir tane şey yapamıyorsunuz. Kaç? FIB ajanı 2 rebit gerekli 4500 dolar. Dolar diyelim şimdi. Ya ben o kadar para veriyorsam beni kazık yemiş. Bana kazık sokmuşlar yani. Burada bir şey var mı? Yok. Varmış. Ne bu? Soğutucu. Çok gerekliydi abi. Alınması gereken en gerekli şey soğutucuydu yani. Oğlum paramın hepsini buraya harcadım. Bu ne ya? Ben raflara 450 dolar vereceğim. 470 pardon, kafa gitti benim de. Klasöre 510 dolar. Oğlum ben az önce klasöre 300 dolar verdim. Bu neyin klasörü ya? Allah'ım ya. Heh bitti. Allah'tan bitti. Ne istiyorsun yine, ne istiyorsun? Duvarlara 510 dolar istiyor. Hay anam ay. Kapılara 430 dolar. Yuh yani yuh. Para da çok az birikiyor. Yoksa yuh demezdim. Ama da yani paralar o kadar az birikiyor ki.
Girişte 26 vuruyoruz. Vay bizim halimize. O ne lan, polis arabası 1500. Hay. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Kırmızı halı çektik. Bir de bunun üstüne koyduk. Oğlum ben hırsız mı karşılıyorum? Yoksa şey mi karşılıyorum? Buyurun. Soymaya gelebilirsiniz. Kasamız açıktır her zaman size. Bunu mu diyorum ben adamlara? Bu ne oğlum? Adamların üstüne kırmızı halı sermişim ya. Tövbe ya. Çıldırttı ya. Bu ne oğlum? Allah'ını seviyorsan bu ne bu ne? Aa dur dur dur. Minigun'lı araba alacağım. Minigun'lı bir şeydi artık. Bilmiyorum. Dur abi. Savunma arabasını bir alayım. Savunma arabasının önce minigun bir şey vardı. Öyle bir şey. Bilmiyorum. Neyse. Bu kimin arabası? Nereye ateş ediyorsun abi? Nereye ateş ediyorsun? İçinde de biri yok. Bu kendi tövbe yarabbi. Kendi şey yapıyor. Bu ne lan? Oha abi, ben bu kadar yaparsam ne anlamı var? Şşş, kimse görmedi, kimse görmedi. Dın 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 dın. Gir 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 gir. Ya Allah kahretsin, arabayı kilitlemiş. Evet arkadaşlar, şu sondaki arabayı alayım. Arkadaşlar bu seri diyelim, şimdi seri yapalım bunu. Çünkü bu zor biter. Çok zor biter. Şaka yapmıyorum. Çok zor biter. Polis arabası koyalım şuraya 2 dakika. Arkadaşlar bu serinin binebiliyoruz değil mi? <laughs> Arkadaşlar bu serinin devamını istiyorsanız like atıp abone olun ve bakın altını çiziyorum. Yorumlara, arkada da koştukları gibi, yorumlara istediğiniz bir oyunu yazın ki ben de bileyim. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay.